Sayın seyirciler, bayram sabahına vergi zammı ile uyandı Türkiye. Döviz ve altın alımında binde 2 olan vergi %1'e çıktı. 100 dolar alan 1 dolarını, 100 gram altın alan 1 gram altınını devlete vergi olarak ödeyecek.
Bayram heyecanıyla güne başladık ama resmi gazetede açıklanan vergileri görünce biraz da şaşırdık. Çünkü döviz ve altın alımlarında bundan sonra %1 oranda vergi uygulanacağını öğrendik. Daha önce dövizde binde 2 oranında vergi uygulanıyordu. Şimdi bu oran 5 katı artırılarak %1'e çıkarıldı.
Yalnızca döviz alım satımlarına uğramadı şaşırtan yüksek vergi zammı. Daha önce vergiye tabi tutulmayan altın alım satımları da %1'lik vergiye dahil edildi. Resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararıyla her 100 doların 1 doları ya da her 100 gram altının 1 gramı artık devletin kasasına girecek.
Vatandaşın altınını ekonomiye kazandırmak için uzun zamandan beri ciddi çaba sarf ediliyor. İnsanların altınlarını götürüp bankaya yatırması istendi. Fakat geçen haftadan beri bunun gittikçe zorlaştırıldığını görüyoruz.
Yastığın altında veya kolumuzdaki altınlar bize bir şey kazandırmaz. Fakat burada yastık altı ziynet eşyalarımızın ekonomimize kazandırılmasına imkan sağlayacağına özellikle ben inanıyor, bunu böyle düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2017 yılında AK Parti grubunda kurdu bu cümleleri. Sonrasında defalarca yastık altındaki dövizlerle birlikte altınların da bozdurulmasını ya da bankalara yatırılmasını istedi. 2 gün önce dövizde olduğu gibi altın alımına da binde 2'lik vergi uygulaması geldi. Bayramın ilk günü o vergi resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararıyla 5 kat arttırıldı, %1 oldu.
Şimdi 100 gram olarak uygulanıyor. İleride 100 gramın altında alımlarda da vergi uygulaması gelebilir. Çünkü döviz işlemlerinde bu yapıldı biliyorsunuz.
100 gram altın alan bir kişi 1 gram tutarında vergi ödeyecek devlete. 100 dolar alan da 1 dolar.
Türkiye'de ortalama günde 500 milyon dolar civarında bir döviz işlemi yapıldığını biliyorum. Bu da yaklaşık günlük 5 milyon dolar civarında bir vergi kazancı demektir maliye için. Aylık baktığınızda da 150 milyon dolar oldukça yüksek bir vergiden bahsediyoruz.
Ekonomist Profesör Doktor Yalçın Karatepe döviz ve altın alımında %1'lik vergi uygulamasının yastık altı uygulamasına kısıtlama anlamı taşıdığını söyledi. Vergi artırımının vatandaşı döviz ve altın yatırımından vazgeçirmeyeceğinin altını çizdi.
Türk lirasına güveni yeniden tesis etmediğiniz sürece insanlar altın ya da dövizi %1 vergisini ödeyerek de almaya devam edeceklerdir. Şu anda vergiden kaçınmak için TL'de kalsa kazanacağı faiz oranını enflasyonla birlikte düşündüğümüz zaman reel anlamda zaten zarara uğruyor vatandaş.